Popüler bir bilim insanı olan Irving Collinsworth, üniversitede P H D derecemi alırken çok büyük bir şansım oldu. Irving ilk kök hücre klonlaması yapan kişilerden biriydi. kırk yıl önceydi, bin dokuz yüz altmış yedi civarı. Ben gerçekten kök hücre kültürü üretimi yapıyordum. İnsanlar hayret ediyordu. Kök hücre mi? O da ne? Bu yepyeni bir şeydi. Günümüzde ise kök hücre uzun zamandır etrafımızda. Tabi buna karşı çıkan kurumlar da var. Kök hücre araştırmamdaki en güzel kısım şuydu. Genetik olarak benzer hücreleri klonluyordum. Şunu fark etmeye başlamıştım. Genetik olarak benzer kök hücrelerini ayrı kaplara koyup dış ortamlarını da değiştirdiğimde birinci kaptaki kas, ikinci kaptaki kemik, üçüncü kaptaki yağ hücresine dönüşmüştü. Sadece dış çevresini değiştirerek. Bir an durup sorsanız bunlar benzer genetik özellik gösteren hücreler değiller miydi? Evet. Peki bunu kontrol eden neydi? Niçin kas, kemik ve yağ olmuşlardı? Cevap çok açıktı. Dış çevreden ulaşan bilgi. Böylece bu olay benim de çalıştığım genom ve genomun arka planını oluşturma konusuna odaklı olan meslektaşlarımdan daha farklı bir yöne gitmeme sebep oldu. Ben daha az kullanılan bir yolu tercih etmiştim. Herkes genlerinin hücreyi nasıl kontrol ettiğine bakarken ben çevrenin rolü ve hücreyi nasıl etkilediğini inceliyordum. Ve sonrasında makalelerim çok prestijli dergilerde yayınlanmaya başladı. Sonuç çok açık ve netti. Hatta şüphe bırakmayacak kadar netti. Hücrenin kaderi kesin olarak hücrenin bulunduğu çevre tarafından belirleniyordu. Bu yayımlanınca tabii ben de çok heyecanlandım. Ancak kendimi kalabalık bir toplulukta tek başıma kalmış buldum. Hem de kendi çevremde. Çünkü ben merkezi dogmayı ihlal etmiştim. Ona uymamıştım. Merkezi dogma bugün modern biyotıbbın dayanağıdır. Francis Crick tarafından yaratılmış bir kavramdır. Jim Watson ile beraber D N A'nın çift sarmalını keşfettiler. Merkezi dogma basitçe şunu söyler. Biyolojide bilgi akışı önce D N A'dan R N A'ya sonra da proteine gider. Ve bu birçok kitapta böyledir. Halen daha tüm kitaplarda böyledir. Evet, bilgi akışı D N A'dan aşağı doğru akıştadır ve vücudumuz proteinlerden oluşmakta. Proteinler de D N A tarafından kodlanmaktadır.
Dogmaya göre kaderimiz ve hayatımız döllenme sırasında alınan genler tarafından belirlenir. Dolayısıyla biz genetiğimizin kurbanları oluyoruz. Kendi genlerinizi siz seçmediniz ve değiştiremezsiniz. Genler tüm hayatınızı kontrol ediyor. Böylece bu inanışa göre siz genlerinizin kurbanı oluyorsunuz. Klasik bilimin öğrettiği mesaj budur. Sonuç olarak bu tamamen yanlış. Kuantum fiziği veya kuantum mekaniğini, Newton fiziği veya Newton mekaniğini, bu terimleri anladıysanız fizik ile mekanik bu durumda eş anlamlı kelimelerdir. Fizik gerçekte evrenin çalışma mekanizmasıdır. Yeni fizik yani kuantum fiziği benim ve meslektaşlarımın çok içinde olmadığı bir konuydu. Tıp okulundaki meslektaşlarım ve ben hepimiz Newton fiziği ile eğitim aldık ve ikisi arasındaki fark çok büyük. Newton fiziğine göre yaşadığımız dünya, evren bir makine ve mekanik parçalardan oluşmuş. Eğer nasıl çalıştığını anlamak isterseniz parçalara ayırırsınız, parçalar üzerinde çalışırsınız, çalışmasını değiştirirsiniz. Tıbbın da temeli buna dayanır. İnsan vücuduna baktığımızda fiziksel parçalardan oluşuyor. Eğer doğru çalışmazsa parçaları ilaçlar ve kimyasallar alarak değiştirirsiniz. Klasik tıbbın çalışma şekli budur. Kuantum fiziği okumaya başladığımda fark ettim ki aman tanrım, evrenin temeli mekanik fiziğe dayanmıyordu. Görünmeyen enerjiye dayanıyordu ki bu alan olarak adlandırılıyordu. Burada önünüzde bir mıknatısı tutsam, mıknatısı görebilirsiniz ama mıknatısın görünmez manyetik alanını göremezsiniz. Söylediği şey şu: biz fiziksel varlıklarız. Dünyamızda fiziksel bedenler gibi biz bu alanlarda gömülüyüz. Elektromanyetik alanlar veya diğer tüm manyetik alanlar. Mesela telefon alanı, televizyon alanı, radyo alanı gibi bütün bu aralıklar yani elektromanyetik alanlar. Newton fiziği ile kuantum fiziği arasındaki fark şudur. Newton fiziği taneciklere odaklıdır. Kuantum fiziği ise şunu söyler. Taneciklerin neden o şekli aldığını anlamak isterseniz o zaman alanı yani çevreyi anlamak zorundasınız. Biyolojiyi kontrol eden alandır, görünmez kuvvetlerdir. Albert Einstein tarafından verilen çok büyük ve basit bir şifre var. Alan, taneciği kontrol eden ruhtur. Başka bir deyişle görünen şeyler alanlar ve tanecikler, madde, maddeye de şeklini veren çevredir. Bu kuantum fiziğinin temelidir. Konu şöyle bağlantılı: benim fiziksel bedenim nasıl sağlıklı halde veya hasta halde olabiliyor? Bu fiziksel bir gösterge, değil mi? Cevabım, bunu bedene bakarak anlayamazsın. Bunu anlamak için alandaki görünmez kuvvetlere bakmalısınız. Gençlikte yapmışsınızdır. Bir mıknatısı serpiştirilmiş demir tozuna yaklaştırdığınızda tozların manyetik alanı gösteren bir desen şeklinde mıknatısa yaklaştığını görürsünüz.
Kuantum fiziği bu desene bakıyor ve şunu açıklamaya çalışıyor. Bütün bu tozlar var olan alanı tanımadan nasıl bu şekli meydana getirir? Başka bir deyişle demir tozlarının neden böyle bir şekil oluşturduğunu açıklayabilir misiniz? Manyetik alanı tanımıyorsanız bunu kesinlikle açıklayamazsınız. Bunun doğası nedir? Vücut ve hücreler demir tozu gibidir. Tıp demir tozuna bakarak bedenin doğasını anlamaya çalışıyor. Kuantum fiziği de diyor ki eğer görünmez alanı anlayamazsanız vücudunuza da neler olduğunu anlayamazsınız. Peki bu alan neyden oluşmakta? Matrix diye adlandırılıyor. Çok ilginç bir sözcük. Çünkü kuantum fiziğin kurucularından Max Planck, Matrix adını verdiği bu görünmez, şekil veren alanlar hakkında konuşmuştu. Ve tabi sonra filmde kullanıldı. Hatta bazı insanlar Matrix hakkında konuşurken bazıları ilahi Matrix'i kastediyordu. Arkadaşım Gregg Braden bu konuda müthiş bir kitap yazdı. Yani bu alan sadece görünmez alan, enerji alanı değil. Aynı zamanda Tanrı ve ruh ile eşdeğerdir. Dolayısıyla alanlar olarak görünür kuvvetlerden bahsetmek için fiziksel kavramları da kullansanız ya da görünmez güçleri ve ruhu anlatmada ruhsal kavramları da kullansanız ruh ve alan en azından modern bilimde aynı şeyi ifade ediyor. Yani bilim, Newton fiziğinin ihmal ettiği görünmez kuvvetlerin ruhsal kavramlarını fiziksel dünyaya taşıyor. Klasik alopatik tıp tamamen Newton fiziğine kilitlendi. İyileşme yani şifa kavramlarını akıllarına bile getirmiyorlar. Bu çok ilginç çünkü onlar tıp eğitiminin içindeler. Tıp öğrencileri onların akademik kariyerlerini plasebo etkisi olarak adlandırılan bir olayla on beş dakikada elde edebilir. Plasebo etkisi özetle şudur. Zihin sağlığının karakterini değiştirebilir. Başka bir deyişle eğer bu ilaçların harika olduğuna inanırsanız bu ilaçları kullanırsınız. Zihniniz bu ilaçların mucize olduğuna inandığı için sizi iyileştirir. Yoksa ilaçlar tek başına şekerden farksızdır. Kesinleşmiş bir gerçek var ki bütün ilaçlarda tedavinin üçte biri plasebo etkisiyle olur. Çünkü bu çok önemli, ilaçla tedavide bir şeyi resmin dışında bıraktık. Eğitim ve araştırma. Eğitim şunu söylüyor. Eğer pozitif düşünüyorsanız plasebo etkisi sizi iyileştirir. Kitaplarda ve kitle iletişim araçlarında bahsetmedikleri şey ise nocebo etkisi. Nocebo etkisi de aynı plasebo etkisi gibidir. Düşüncelerin negatif yapıda olması dışında. Önemli olan nokta şudur ki negatif veya pozitif olsun. Düşünce çok güçlüdür. Eğer dikkatimizi pozitif düşüncelere verirsek buna plasebo etkisi deniyor ve sizi iyileştirmeyi sağlıyor. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın, teşekkürler.